Baba, ben uyandığımda ne gördüm biliyor musun? Kocaman bir çiçek gördüm. Evimize girmiş. Uzaya kadar büyümüş. Ve bizi yedi. Vallahi yuttu bizi. Ve yutunca o çok çok büyüdü. Ve insanlar hepsini yedi. Ve kocaman oldu. Ta havaya kadar. Havaya kadar. Çatıya. Çatıya tırmanmış. Odayı bir yemiş güzelce. Giymiş. Hatice Kübra'nın evine giymiş. Eğilmiş, eğilmiş, eğilmiş. Küçücük bir çiçek olmuş. Ben onu kokladım. O da beni, bana, benim yanağıma öpücük attı. <laughs>